Altına ben bir salam alabilir miyim? Peynir, hatta ekmek de yani.
Yani böyle hani çay, su falan. Kahvaltı.
Tabii efendim, hemen getiriyorum. Gülfidan!
Oh çok şükür vallahi kurt gibi acıkmıştım.
Matmazel, siz neden bizimle kahvaltı etmiyorsunuz?
Ee, efendim ben bu sabah çocuklara kendi ellerimle yumurta yapmak istedim.
Ne kadar naziksiniz Matmazel. Ee, çocuklar teşekkür etsenize.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. A- ama yani keşke zahmet etmeseydiniz. Asuman ablanın omleti daha iyiydi.
E, sahi Matmazel, Asuman ne halde?
Asuman çok çok iyi efendim ya, o kızı hemencecik unuttu gitti.
Çok iyi efendim, bomba.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun, rahatsız olmayın.
Asuman Usta.
Asuman abla isyan etti. Kaç yaşıma geldim, Asuman'ı ilk kez böyle görüyorum.
Asuman delirdin mi?
Ya bırak kolumu ya. Ya bırak ya, Allah Allah.
Bir dakika, bir dakika. Biri bana Asuman'ın ne olduğu hakkında bilgi verebilir mi?
<clears throat> Ee, efendim şöyle ki, ayrılık acısı Asuman'ı derinden üzdü. Sakinleştirici alınca da az önce tanık olduğumuz durum gerçekleşti. Ama siz merak etmeyin, ben ve Matmazel durumu kontrol altına alacağız. Asuman kalkar mısın canım? Efendim her şey kontrol altında, hiç merak etmeyin. Asuman e, kalk canım, hadi kalk.
Ya, ya bırak ya. Ya baba sen benim keyfimin kahyası değilsin ha. Ha bu evin kahyasısın ona göre.
Kontrol bu mu? Kontrol.
Şş, lan Osman. Bu Fahriye'ye abuk sabuk konuşmamıştır değil mi bu Cadaloz Neriman? Ha?
Vallahi babacığım o kadından her şey beklenir yani.
Şş, lan ben bir arayıp da konuşayım ha. Fahriye'yle bir konuşayım ben bakayım.
Konuş konuş tabii tabii konuş. Çok önemli. Fahriye'yle konuş bakalım.
Osmancığım.
Evet.
Yum gözünü aç ağzını.
O ne lan? O ne oğlum?
Yut ulan yut. Şifa bu.
Lan zehirleyeceğiniz mi lan beni? Neymiş bu? Aa, güzelmiş tadı bak ha. Ne bu? Ne şifası? Ne yapıyoruz?
Macun bu, macun.
Kudret macunu Osman. Güç sende olacak artık.
Aman ne kadar komik ya.
Osmancığım bunu yiyeceksin sonra çocuklar pıtır pıtır. Bize güven.
Oğlum benim bunlara ihtiyacım yok. Ben her türlü pıtır pıtır pıtırım.
Tabii canım aa, orası öyle ama sen bunu bir ye. Bize güven.
Size güveneyim.
Ya ye Osman'ım ye. Bak bende altı tane çocuk var. Tecrübeyle sabit ha.
Altı.
Altı tabii, hem de peş peşe.
Peş peşe.
Yürü be Osman, kim tutar lan seni?
Aslanım benim be, baba olacak baba.
Hı. Yani aman canım. Bunda bu kadar ne olacak yani? Dışarıda mı sokakta mı kalsın Mahmut abi almış eve.
Tabii canım, insanlık etmiş adam.
Ya abla bırakın Allah aşkına ya. Ne anlar ki o kadın insanlıktan?
Kızım sen bir sakin ol. Şu çayını iç bakalım.
Hah, Yaren. Al kızım bak sana yaptım. İç bunu.
Sakinleşmesi için mi?
Yok yok. Çocuk için.
Çocuk, Çocuk mu?
He, e sana da yapmıştım ya Melek.
Ay. Aman Anne ben biliyorum onu, çok fena yazık vallahi ya.
Hadi, hadi. Hadi iç yavrum iç. Al bak. Ha, hadi bakayım. Ha, hadi. İç iç.
Gel sen otur, ben bunu iç, ben alırım yarın çay.
İç, iç bakayım iç.
Nursin anne bu ne?
Çok güzel yavrum, şifa niyetine. Hadi iç sen bunu. Hadi yavaş yavaş iç bakayım. Hadi, hadi. Of. Yavrum iç şunu diyorum sana. Çocuğunuz olmuyormuş işte. Bununla olacak.
Ya bizim çocuğumuz falan olur Nursin anne. Hep o kara dolun başından çıkıyor bunlar. Kesin şimdi babamla o kadın da yayıyordur mahallede.
Neyse neyse sen bırak şimdi onları bırak. Stres sana iyi gelmez. Hadi hadi sen bunu iç yavrum. Hadi şifa niyetine iç çocuğum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Öst lan öst, ne oluyor lan?
Haberin kralı sendeymiş Mahmut abi. Hiç de söylemiyorsun, aşk olsun ama ya.
Ne oldu lan?
Size cici anne gelmiş Osman.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Yengeye diyorum yengeye. Mahmut abi çok hızlısın, hepimizden hızlısın maşallah.
Şşş, lan doğru konuş, ayağımın altına alırım ha.
Modern bir ilişki diyorlarmış Mahmut abi sizinkine. Yani yakında birlikte yaşayacakmışsınız, öyle duyduk. <laughs>
Ya sen kaç. Çık lan. Yürü git. Terbiyesizler. Gelmeyin lan bir daha bu kahveye.
Ya bu hırsızlar bizim mahalleye dadandı memur bey. Yakalayın şu namussuzları.
Tamam tamam. Gereğini yapacağız.
Ben toparlayabilir miyim evi?
Topla topla. Parmak izlerini aldık zaten biz.
Tamam.
Ya zaten sizin gözünüz kulağınız hiç arkada kalmasın. Ben var ya pür dikkat her şeye bakıyorum, merak etmeyin. Ben bir kere var ya hırsızı gözünden tanırım, gözünden. Bekçisiyim ben bu mahallenin ya.
Ne oldu Hamdi abi, hırsız mı yine?
He ya hiç sorma. Dadandı yine namussuzlar ya.
Bu ne ya, bir yakalanmadı gitti her gün başka eve giriyor.
Ya siz hiç merak etmeyin. Ama bak benim gözüm kulağım nasıl açıksa sizin de öyle gözünüz kulağınız açık olsun ha. Böyle hırsız, uğursuz, tipsiz bir adam görürseniz hemen bana haber verin, ben gerekeni yaparım.
Tamam, haber veririz Hamdi abi.
Eh, tamam.
Ya biz de gidip bizim eve bakalım. Ya hırsız girip yiyeceklerimizi yediyse? Hadi yürüyün.
Ya senden hala yemek hırsızı mı var be?
<laughs> Aynen.
Birazcık tedbirli davranın kardeşim siz de. Her şeyi devletten beklemeyin ya. Kapınızı bacanızı güzelce kapatın ya.
Ee, daha de.
Haydi haydi.